Bu tarz sorular şekli hiçbir şekilde önemli değil. Yani şekle bakmayacaksınız. Bu tarz sorular biraz bulmaca gibidir. Ee, bulmaca gibiden kastımız şu. Harekete bir yerden başlattırır. Soruyu çok dikkatli okuyacaksınız. Harekete bir yerden başlattırır, bir yere kadar götürür. Siz bu iki nokta arasındaki enerjiyi korumak zorundasınız. Enerji derken de şuradaki yazdığımız formüller. Şurası. Bunlardan hangileri var arayacaksınız. Bakın hangileri var arayacaksınız. Kinetik olması için hız şart. Potansiyel olması için yükseklik şart. Yay ol, yani esneklik olması için de yay şart. Şimdi bunları arayacağız beraber. Ona göre bir denklem kuracağız. Bu denklemi sonra işte çözmeye çalışacağız. Şimdi bir başlayalım olaya. Soruyu çok dikkatli okuyun. Okuyorum. E, L M arası sürtünmeliymiş. Şimdi ne diyor bakın burada? K'dan, hareket nereden başlıyor? K'dan başlıyor. Potansiyel ve kinetik enerjisi E olan cisim sabit hızla gittiğine göre P'deki kinetik enerjisi kaç E diye soruyor. Şimdi siz harekete K'dan başlıyorsunuz, P'de duruyorsunuz. O zaman ben K'dan başlayıp P'den gidecek şekilde enerjiyi koruyacağım. K'daki enerjinizle P'deki enerjiniz eşit olmak zorunda. Tamam. Şimdi buna göre K'da hangi enerjiniz var? Potansiyel, yükseklik var mı?
Var.
O zaman potansiyel var. Kinetik var mı?
Var.
Soruyu okuyun.
Aşağıda.
Soruda ne diyor zaten?
Kinetik.
Kinetikle atıyorsunuz diyor. Yani kinetik de var. O zaman K'da hem potansiyeliniz var M G H olarak, hem de kinetiğiniz var bir bölü iki M V kare olarak. Eşittir. P'deki kinetiği soruyor zaten. Buna E P diyelim. Artı arada ısıya giden enerji var mı? Var. Artı burada ne olmak zorunda? V ısı. Bakın potansiyel yok. Neden yok potansiyel? Çünkü yükseklik yok. Tekrar söylüyorum. K P hareket K'dan başladı bakın. Hareket P'de bitti. O zaman ben K P arası enerji koruyacağım. K'da yüksekliğiniz var. Şu kadar. O yüzden buna biz bir potansiyel var dedik. Bunlar formülleri yazıyorum. Daha verilenleri yazmadım. Bu M G H bir potansiyeliniz var. Artı belirli bir hızla atmışsınız. Kinetik enerjiniz var. K'da yay yok. Enerji bitti. P'de. P'de yüksekliğiniz var mı? O zaman potansiyeliniz yok. Ama ne diyor bana? Bir kinetik enerji var diyor. Kinetik enerjinizi e, P'deki kinetik enerji olarak şöyle yazayım, hatta daha kolay olur. Buna E K diyelim. Artı bir de arada ısıya giden enerjiniz var. Bunu da yazdık. Şimdi bu denklem. Şimdi bu denklemi verilenlerle bir halletmeye çalışalım. Verilenler ne?
Ee, size bunun potansiyelinin de kinetiğin de ne olduğunu söyleyeyim. E. Yani buraya da E dedik artı buraya da E dedik eşittir E K artı V ısı dedik. Buradaki denklemi düzenlerseniz iki E eşittir E K artı V ısı çıkar. Bu sizin birinci denkleminiz. Buradan hiçbir şey bulamazsınız. Yani buradan hiçbir şey çıkmaz. Şimdilik çıkmaz. Yani burada biter bu olay. Tamam. Ve bir de şu var. E dediğiniz şey, yani M G H E dediğiniz şey. Yükseklik ne kadar?
Üç H.
Demek ki bu adam kime eşit aslında? üç M G H'a eşit. Bu. Bu da okey. Şimdi bakın iki tane ifade yazdık. Problem var mı buraya kadar? İş güç enerjinin en zor tarafı şudur. Denklem kurmak, büyük bir çoğunluğunuz denklemi kurabilecek büyük bir ihtimalle. Ama o denklemi kurcalamak biraz sıkıntı olabilir sizin açınızdan.
Hocam denklem kurana puan verecek misiniz peki?
Tabii ki kuvvet gösterdiğiniz gibi denklem kurana da puan vereceğiz. Şimdi buradan dediğim gibi bu denklem çıktı ama bu denklemden bir şey bulamıyorum. Çünkü bana E K'nın, yani kinetik enerjinin kaç E olduğunu soruyor. Yani buradaki kinetik enerji kaç E'dir bunu sormuş. Bunu bulacağım da şu var bilinmeyen. Benim bunu da bulmam lazım. Bunu nasıl buluruz? Sorunun ikinci cümlesi var. Yeşille göstereyim. Ne diyor bakın? L M arasında sabit hızla. O zaman ben enerjiyi L M arasında bir daha kullansak. L M arasında bir daha enerjiyi koruyacaksınız. L M arasında enerjiyi bir daha korursak. L M'de bir kinetiğiniz var. Artı iki M G H'ınız var. Eşittir. M'de bir kinetiğiniz daha var. Yani bir E K diyelim buna. Buna da E K diyelim. Artı M G H'ınız var. Artı V ısınız var. Tekrar tekrar baştan söylüyorum bak. Ee, burası biraz sıkıntılı. Kafa gidecek sizin ama yapacak bir şey yok. Şu adam aşağı doğru iniyor mu?
Evet.
Bu adam aşağı doğru inince şurada bir hızı var mı bunun? Var. Adam ne demiş? Yani hızı değişmiyor, sabit. M'ye gelince de hızı kaç oldu bu adamın? Gene aynı oldu. Şimdi hızı aynı olduğu için, kütlesi de aynı olduğu için, buradaki enerjiniz de kinetik enerji, buradaki kinetik enerji birbirine eşittir. Şimdi ben artık L M'yi koruyacağım ya. L'ye bakıyorum. Bir tane kinetik enerjiniz var. E K. Artı potansiyeliniz var. iki M G H. L'de. Başka yok. M'ye bakıyorum. M'de aynı kinetik enerji var. Artı bu sefer M G H'ınız var. E, artı aradaki ısı var. Şimdi Şu E K ile bu E K götürdü birbirini. M G H attım buraya, eksi olarak geçti. Bu durumda M G H ısıya eşit olmadı mı? Bakın bana zaten ısının E cinsinden değeri lazım. Isının değeri neymiş? M G H. E buradaki M G H'ı çekerseniz E bölü üç yapmıyor mu? Demek ki bu ısının değeri E bölü üç. Buradan E K'yı bulmak isterseniz artık iki E'den E bölü üçü çıkartırsınız. Bu da beş bölü üç E olarak <laughs> cevap çıkar. Haydi geçmiş olsun.
Hocam sıfır böyle bir şey çıkar mı?